Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sonunu yemeğin pişirmiş halini başına ekliyorum arkadaşlar. Efsane mi? Efsane. Sinop orijinal keşkeği budur arkadaşlar. Bakın tavuklusu da var. Ben etlisini yaptım. Beraber yapacağız arkadaşlar. Yapılmış halini çektiğim için ben sizlere. Bakalım Zeliş'in keşkeği nasıl olacak. Dediğim gibi ben öyle çok sulu keşkek de sevmem. Hatta bu pişeli bayağı da oldu. Bakın katı. Çok güzel, çok da lezzetli. Üstüne de tereyağısını dökün servis yaparken harika keşkeğimiz oldu arkadaşlar. Telefonu yakınlaştırabiliyorum çünkü çok şeyi geçti. Sıcaklığı. Böyle arkadaşlar. Efsane lezzet. Sinop keşkeği burada arkadaşlar. Buyurun yiyelim hep beraber. Bakın koskoca bir tencere yaptım. Yiyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin diyorum arkadaşlar. Hadi Zeliş'e yardım edin. Zeliş'le beraber yapalım keşkeği. Keşkek işi biraz tabii ki zahmetli iş. Yani benim için öyle değilse bile birçoğuna dediğim zaman da keşkek mi, ay çok uğraştırıyor diyebiliyorlar. Onun için siz de Zeliş'ten tarifi alın arkadaşlar. Çok güzel keşkek. Bu Sinop keşkeği, Karadeniz keşkeği. Aslında her yörede var ama bu da bize özel keşkeğimiz arkadaşlar. Hadi beraber yapalım. Günaydın, günaydın arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Ben spordan geldim şimdi. Akşamdan buğdayımı ıslattım arkadaşlar. Burada 1 kilo buğday var. Şöyle harika bir şekilde 4-5 suda akşam yıkadım. Şimdi de gene 5-6 kere daha yıkadım. Böyle pırıl pırıl kar gibi buğdayımız aşurelik. Bugün arkadaşlar efsane mi efsane lezzet keşkek yapacağım. O kadar canım istedi ki. Çok canım çektiği için böyle bir keşkek yapacağım. Yani düğünlerde, bayramlarda bizim vazgeçilmezimiz bu keşkeğimiz. Mutlaka yaparız. Tavuklusunu, etlisini. Ben arkadaşlar akşamdan böyle kemikli etli, kemik etini haşladım. Bakın yağları donmuş, dolaptaydı çünkü. O şimdi çözülünce o yağ görünmeyecek arkadaşlar. Siz onun öyle olduğuna bakmayın. Bir kısmı fazla gelirse de çok yağını koymam. Ama içi etli, kemik suyunda harika mı? Harika. Bu çözülecek. Onu ben yine de bir tekrar süzeceğim. Dediğim gibi efsane lezzet keşkeğimizi yapalım. Şöyle ben şimdi hemen arkadaşlar içine şöyle suyunu da koyuyorum.
Şimdi ben duşa gireceğim. O arada bu arkadaşlar böyle kaynasın da kaynasın. Biraz kaynadıktan sonra ne yapıyoruz? Altını kapatacağım. Biraz da şişecek. Sonra da kepçeyle keşkeğimizi ezeceğiz arkadaşlar. Bunun en önemli püf noktası bir güzel bunun ezilmesi. Herkes keşkek pişirir ama güzel pişirmek çok önemli. Ben de öyle her keşkeği böyle keşkek arkadaşlar tane tane çorba gibi keşkek güzel olmaz. Zaten buğday biliyorsunuz kendi başına sağlıklı falan filan ama biliyorsunuz çok çok da bir lezzetli bir baklagillerden değil. Ha, tabii ki sağlık için şey olmasına gerekmiyor. Yiyoruz çorbasını aşurelerde falan ama bunu da bir sürü şeylerle lezzetlendirmemiz gerektiği için tavukla pişirilir. İşte böyle bir sürü şeylerle pişirilir. Üstüne tereyağı olmazsa olmazı. Ben de etli pişireceğim. Zaten et yağlı. O kadar lezzetli olacak ki inanılmaz olacak. Böyle ağzına koyduğun zaman kaymak gibi akacak keşkek arkadaşlar. Öyle tane tane ezilmeyen keşkekler hiç sevmem. Hiç de her yerde keşkek her zaman yenmez arkadaşlar. Keşkeği pişiren güzel pişirirse yemesini bilmeyenler bile yer. Keşkeği herkes bilmeyebilir ama denedikten sonra güzel keşkeği yemeyecek kimse ben tanımıyorum. Onun için ben keşkeğin altını hemen yakacağım. Durdurayım azıcık. Şöyle tenceremizin altını açtık. Hemen kapağını da kapatacağım ama ben bunu şu anda çok yüksek ateşte bırakamayacağım için biraz kısık ateş olacak. Duşa gireceğim. Böyle keşkeğimiz pişecek. Piştikten sonra da böyle nasıl yapacağız göreceğiz. İşte böyle arkadaşlar. Şimdi ben duşa gireceğim. Keşkeğimiz pişmeye başladı. İnanın deneyin. Benim tarifimi de deneyin. Diyeceksiniz ki ben keşkek daha önce yedim ama böyle pişmemişti diyeceksiniz. Ben şimdi duşa gidiyorum arkadaşlar. Böyle bu pişsin. Sıcak su koymuyorum çünkü sıcak su koyarsam hemen kabuğu bunun şey olur. Dışını gerer. İçinin şeyini vermez, o patlamasını. Piştikten sonra hemen zaten artık bunu bundan sonra bu su buna yetecek. Diğer suyunu da hep et suyu kullanacağım. Böyle arkadaşlar. Hadi bakalım keşkeğimiz pişsin. Ben de işlerimi yapayım, gelelim. Evet arkadaşlar, tekrardan evime, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Ben şimdi dubleksteyim arkadaşlar. Onun için böyle şey aslında alçak değil ama böyle görünüyor. Tavanı da aslında baya baya bir yüksek. Ben arkadaşlar duşumu aldım, kahvaltımı yaptım.
Şöyle arkadaşlar, buğdayımı pişirdim. Ondan sonra da böyle altını kapattım. Bakın nasıl şişti, nasıl şey oldu. Burada da şöyle et suyu kaynamaya başladı. Şimdi süzgeçle buna koyacağım arkadaşlar içine. Burada da arkadaşlar bakın büyük büyük tencerede gene şöyle 5 demet semizotu vardı. Muhteşem ekşili ekşili. O semizotunu ayıkladım. Kahvaltı yaptım derken Zeliş'in işleri ancak bitti arkadaşlar şimdi. Bakın bu bayağı bir şu anda katılaştı. Şöyle şimdi bunu ben önce et suyunu süzerekten şöyle bir süzgeçle, bazen ışık arkadan geldiği için arkadaşlar karanlık oluyor. Hemen şeyin içine, Bismillahirrahmanirrahim. Eti çok olmayacak ama buğdayın içine arkadaşlar şöyle süzüyorum. Biraz biraz. Üstünde de bakın şöyle etleri ve kemik gitmesin diye arkadaki ocağı sonuna kadar kısayım. Semizotunu da oraya alayım arkadaşlar. Önüm açılsın. Önüm açıldı şimdi. Şeyi de söndüreyim. Küçük gözünü. Bakın arkadaşlar şöyle hiç eğer böyle bir tencereniz varsa çelikte yapmayın. Çeliğin dibi tutar arkadaşlar. Benim gibi böyle tencereniz varsa mutlaka onda yapın. Şimdi hiç bunun dibi tutmamıştı. Şu ana kadar tutmadı henüz. Artık bunun başından gitmeden yapacağız. Bütün suyunu arkadaşlar süzeceğim. Bu suyla hemen hemen pişecek. Zaten pişti o. Çok az belki bir su ilavesi olabilir. Şöyle etler de içinde kalsın. Kemiklerini, büyük kemiklerini zaten ayırmıştım arkadaşlar. Şöyle buraya atıyoruz. Bakın. Şimdi bunu bir güzel altını açtım ben onun. Ana söndürmüşüm bile. Diğerini söndüreceğim deyince derken böyle pişireceğiz arkadaşlar. O kadar güzel lezzetli olacak ki. Gerçekten buğdayınızı salçalı soğanlı da yapıyorlar ama arkadaşlar ben o keşkeği hiç sevemedim, yiyemedim, beğenmedim yani. Keşkek dediğin, buna siz isterseniz dünyanın en kaliteli yağsını da koysanız tereyağı olmadan asla lezzet vermez. Çok yağ koyun, istediğiniz kadar çok koyun ama şu anda içine koysam 1 kilo yağ da o da lezzet vermez. Kesinlikle ve kesinlikle piştikten sonra üstüne koymak gerekiyor.
Biraz böyle kaynasın arkadaşlar. Ben bunu iyice ezeceğim ondan sonra. Bakacağız bakalım Zeliş'in keşkeği nasıl olacak. Ben güzel olacağından eminim çünkü ilk defa yapmıyorum. Bu şişti şimdi. Sonra bunu arkadaşlar belki biraz ezerim o arada, ben bilmiyorum, şeyi açmadan böyle kenarısına kenarısına tencerenin şey yapa yapa böyle bunu ezeceğiz biz. İyice bir krema haline getireceğiz. İyice ezilecek. Bakın arkadaşlar, elimde yanık da görünüyor. İyileşti ama gene de izi var. Şu anda çok tehlikeli bir durumda ama burası sıcak. Ben kesinlikle uzun kollu iş yapamam. Hele de bu mevsimden sonra asla yapamam. Böyle eze eze pişireceğiz buğdayımızı arkadaşlar. Bu arada da eti elden geçireyim. Kemik içinde herhangi bir şey var mı? Böyle bakın. Harika harika. Birazdan ben onu pişince bu tarafa alacağım. Orada. Ay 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 ay. Semizotu ay. Az daha az daha. Semizotunun altı da açık kalmış. Son anda ucundan kurtardım. Bakın arkadaşlar, ne kadar lezzetli ve güzel. Ekşisi bol. Ben salatalara koyuyorum. Domates salatasına kesinlikle şey koyun. Semizotunu mükemmel oluyor. Vakit çok dolmadan arkadaşlar ben şu şeyi biraz kaynatayım, görüşelim. Bakın arkadaşlar haline. Şimdi bunun tam kepçeyle böyle artık iyice ezme zamanı geldi. Keşkek dedi ki artık Zeliş beni hallet dedi. Arkadaşlar havaya da bakın, şuradan da size bu tarafı göstereyim. Böyle o kadar güzel bir hava var ki bugün. Burada da arkadaşlar bakın hamur mayaladım şöyle. Hamurum da hazır, börek yapacağım. Bunun da mayası gelsin. Ben şimdi önce keşkeğimi yapayım arkadaşlar. Bakın aslında evim aydınlık, güneş ama bu tarafa çevirince güneş bu taraftan geldiği için arkadaşlar böyle şey oluyor. Karanlık düşüyor. Yoksa ben sizin için en aydınlık yeri seçmeye çalışıyorum. Ama şuradan şöyle koyacağım yine de. Yine de sizlere arkadaşlar olması gereken en güzel yerinden yapacağım. Ama bunu böyle baya baya bir bunu biz yarım saat böyle ezmemiz gerekiyor. Eğer güzel bir keşkek olsun diyorsanız. Böyle ezeceğiz arkadaşlar. Hem kaynayacak hem ezeceğiz. Hem kaynayacak hem ezeceğiz. Yani keşkek pişirmesi o kadar kolay değil. Yemesi güzel, kolay ama pişirmesi zahmetli arkadaşlar.
Yani ama bilen pişirir zaten onu. Düdüklüde pişirseniz buna o tadı hiç asla alamazsınız. Bu kepçe bunu böyle ezmesi gerekiyor. Düdüklüde de pişirirsiniz. Robottan da geçirirsiniz ama asla bu lezzeti alamazsınız. Ben etlerimi de ayıkladım orada. Biraz şey yapınca buğdayı ezeyim ki etleri öyle katayım. Eti az ama arkadaşlar ben çünkü çok yoğun etli yapmadım. Evdekiler çok yemez diye. Yoksa ben çok et koyarım. Ben etli severim ama tereyağı zaten onu yedirecek olan. Böyle hiçbir şey koymadan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Tereyağıyla. Ben tavuklu yapma riskini alamadım açıkçası. Çünkü bu keşkek çok. 2 gün, 3 gün, 4 gün tavuklu yani sakıncalı. Isıt ısıt olmaz. Tavuğun bozulma riski olduğu için onun için ben etli yapmayı tercih ettim. Siz tavuklu da yapabilirsiniz ama mümkünse bütün tavuğu kaynatın. Tavuğu başka şeyde de kullanırsınız bir kısım etini ama bütün tavuğun lezzeti, suyunun lezzeti geçmesi gerekiyor. Benimki et lezzeti geçtiği için kat kat daha lezzetli olacak. Eğer siz de böyle denemek istiyorsanız önce kemikli etinizi kaynatın. Ondan sonra buğdayınızı benim gibi yapın. Bakın ne kadar güzel. Şimdi buradan kendiliğinden şey gibi, blender gibi zaten dönüyor arkadaşlar o. Dönüyor. Ben ezdikçe o dönüyor. Ben ezdikçe dönüyor. Semizotu da pişti. Altını kapattım böyle. Çok güzel pişti arkadaşlar. Harika oldu. Yoğurtla. Hadi bakalım Zeliş. Koluna kuvvet. Bu iş bilek işi. Hatta biraz sonra ben bunu yere tencere altıyla koyup biraz da öyle ezmem gerekecek. Onu da yaparım. Çünkü olmaz. Böyle olmaz arkadaşlar. Bu kadar ezmekle bu olmaz. Ben onu şimdi biraz durdurayım. Yere bir zemin hazırlayayım. Biraz da yerde ezelim arkadaşlar. Biraz durdurayım videomu. İşte arkadaşlar şöyle. Asıl şimdi daha rahat. Ne kadar güç alıyoruz yukarıda tezgahın üstünde o kadar. Ama burada işte böyle bunu iyice ezeceğiz.
Zor görünmesin arkadaşlar size. Gerçekten çok zor değil aslında. Tabii ki her yemeğin olduğu gibi bunun da tek zorluğu bu. Onun dışında başka da bir zorluğu yok aslında. Aşağıdan satıcıların sesi geliyor arkadaşlar. Soğan patates mi diyor, ne diyor? Cam çerçeve açık olunca artık bundan sonra sesler böyle gelecek. İyice iyice ezeceğiz. İyice ne? Buğdayın özünü çıkaracağız. Buğdayın özünü çıkarayım da sen de benim gözümü çıkarma buğday. Allah korusun, böyle dikkat edin arkadaşlar. Bu şu anda çok kaynar. Bir sıçradığı anda gitti. Eti de bunun içine koyarsam zaten benim etim böyle çok ince ince. Tavuk gibi olduğu için arkadaşlar içinde kaybolacaktır. Bir tık etini şey yaptıktan sonra koyacağım. Şu işlemi bitirdikten sonra onunla da ezeceğim ama onunla 3-5 dakikalık böyle hiçbir şey koymadan bayağı bir ezmem gerekiyor. Oh oh oh. Çok heyecanlanıyorum keşkek gibi. Ben arkadaşlar bizim evdekiler, ailemde kayınvalidemler çok bilmediği için bu yemeği, bilmediği için değil, biliyorlar ama çocuklar yemediği için çok yapmıyorlar. Ben de onun için çok yapmıyorum. Arada canım istiyor, böyle misafir falan davet falan vereceğim zaman yapıyorum ki kalabalıkla yensin. Hem de ben de onlarla tatlı yiyeyim. Böyle yemekler arkadaşlar tek başına tadı gerçekten çıkmıyor. Bak Sinop tiridi. Mantı, yani mantıyı herkes yiyor. Bizim kestiğimiz erişteler, keşkek, bunlar böyle sevenlerle yersen daha lezzetli oluyor. Ben ne kadar yaparsam yapayım o tadı alamıyorum. En güzelini, en lezzetlisini de yapsam etrafındakiler yemeyince hiçbir lezzet olmuyor. Arkadaşlar bakın şimdi bu biraz da soğudukça koyuluyor. Koyuldukça da taneleri daha çok ezilmeye başladı. Birazdan olacak arkadaşlar. Ben olacağından eminim. Siz oradan olmayacakmış gibi görürsünüz ama siz de biliyorsunuz olacağını. Biraz video uzun olmasın. Yeterince uzun olacak galiba arkadaşlar. Azıcık durdurayım. Sonra biraz bakalım en son haliyle Zeliş'in keşkeği nasıl olacak. İşte arkadaşlar bakın keşkeğim kaymaklandı. Olması gerektiği gibi oldu arkadaşlar. Ben şimdi şöyle, burası dediğim gibi biraz sisli gösteriyor ama hemen şöyle etini de ilave ediyorum. Ayıklanmış.
Size yakından göstereyim arkadaşlar sonra. Bakın. Bol bol etli keşkeğimizi biraz da bununla ezeceğim. Buraya da tereyağını koydum arkadaşlar. Bir tabak olmuş halini de size göstermek için. Bakalım Zeliş keşkeği yaptı ama nasıl yaptı demeyin sonra. En son haliyle de görelim. Bunun içinde et arkadaşlar gerçekten az olacak. Ben öyle istedim çünkü daha kemikli etim de vardı ama herkes yesin o eti. Bizimkiler böyle bir et kokusu falan, kemik kokusu alınca da bazen yemiyorlar. Onun için az koymayı tercih ettim. Bu kadar keşkeğe bir dünya et koyulur ki çok severim. Yaparım da ama işte bunlar yemez diye ev halkım, onun için yapmadım. Biraz da bununla ezeyim ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gelin keşkeğe. Bakın ne kadar güzel. Gene de eti az olmadı, harika oldu. Olması gereken bu arkadaşlar. İçinde mısır çorbasının içindeki barbunya fasulye gibi duruyor etleri arkadaşlar. Koyu renkte. Bakın. Şimdi yağ da erisin. Bakalım en son keşkeğimiz nasıl olacak. Şu altındakini açayım arkadaşlar. Hemen tabağa koyayım, sizlere göstereyim arkadaşlar. O kadar güzel olacak ki lezzetinden. Bismillahirrahmanirrahim. Başlarken de yaptık. Tabağa koyarken de yaparım. Bereketi bol olsun, lezzetli olsun, şifa olsun diyorum. Şöyle arkadaşlar. Bu daha koyulacak. Çok da koyu olmasın. Durdukça koyulacak arkadaşlar. Katılaşacak. Şöyle bol biraz koyayım. Bakın. Hatta kameramı şöyle alayım arkadaşlar. Bakın. Şimdi üstüne tereyağını da, burası karanlık olduğu için burada gözünüzün önünde dökeceğim. Biraz durdurayım. Yağım iyice kararsın. Yağ da arkadaşlar iyice cızırasın böyle. Tereyağı lezzetini versin. En son şeye de, tavaya da geri kalan şeyini koyar. Böyle porsiyonluk yağ koyacağım arkadaşlar. Benim etim yağlıydı, gördünüz siz de zaten. Onun için porsiyonluk tabaklara koyacağım tereyağını da.
Azıcık daha, acıcık daha. Yakmayalım ama o kırmızılığı alalım arkadaşlar. Bakın kızardı bile. Şimdi ocağı söndürelim. Gel buraya, gel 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 gel. Bana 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 doğru gel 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 tereyağı. Şöyle hızlı döndürdüm ama arkadaşlar. Onun için şöyle. Bakın. Oh. Oh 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 oh. Aman Allah'ım, çıtır çıtır ediyor. Çok oldu. Ama bu da böyle yenir arkadaşlar. Gerçekten şu güzelliğe bakın. Harika harika. Hemen bunu ben arkadaşlar her zamanki gibi bütün herkesin yaptığı gibisi şöyle burada işte tavayı böyle döndürüyoruz. Tavanın da tereyağı şeyini ziyan etmiyoruz. Evet. Oldu bile. Bakın. Ama o yağ kayboldu tabii ki. Dediğim gibi ne kadar yağ koyarsanız koyun siz onu arkadaşlar. Asla şunun gibi şu haliyle hiç olmayacaktır. Acıcık bakalım mı tadına? Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Gerçekten bozmak istemezdim ama sizinle şöyle kenarından, hatta çay kaşığıyla bakın çok az yiyorum. Çok acıcık bakacağım. Oh. Gerçekten ve gerçekten süper bir lezzet. O etin verdiği lezzeti hissediyorum. Üstelik tereyağdan damağımda öyle bir güzel lezzet bırakıyor ki arkadaşlar. İnanılmaz güzel oldu. Ben yaptım oldu. Siz yaparsınız. İnanın daha da güzel olur. Muhteşem güzel olur. Evet arkadaşlar, şimdi Zeliş ne diyor? Tencerem orada. Altını açıktı. Tamamen kapatıyorum. Semizotum da pişti. Evet arkadaşlar, hepinizin affına sığınıyorum. Video bir tık uzun oldu ama hakkınızı helal edin. Siz de yapın arkadaşlar, böyle mükemmel keşkekler yiyin. Misafirlerinize, evdeki sevenlerinize. Ve bu bir aile yemeği, geleneksel gibi bir şey arkadaşlar. Çünkü herkes bilmiyor ama bir güzel yapıp onlara tattırdığınızdan sonra diyorlar ki keşkek yapsana. Bana hep öyle dendi diyemedim de dilim sürtüştü. Hep öyle dendi, hep öyle söylendi. Ben de değerli misafirlerim geldiğinde mutlaka yapıyorum. Allah'a emanet olun, hoşça kalın, takipte kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.